Hepinize iyi günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel su böreği yaptım. Hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabına 6 tane yumurta ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. Yarım çay bardağına yakında su ekliyorum. Daha sonra karıştırmaya başlıyorum. Parmağımızın ucuyla özleşene kadar karıştıracağız. Daha sonra unumu ekleyeceğim. Unumuzu eleyerek ekliyoruz. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğiz. Çok sert olmaması gerekiyor. Yumurta biraz şey olduğundan elimiz hamura yapışabilir. O yüzden sonlara doğru elimize çok az sıvı yağ sürüp elimize hamurdan ayrıştırabiliriz. Çok un katıp hamurumuzu çok sert yapmamalıyız. Evet, benim yoğurma işlemim bitti. Şimdi bezeleri alacağım. Bir bıçak yardımı veya bir kesici aletle dilimlere ayırabiliriz. Hamurumuzun büyüklüğü mandalina büyüklüğünde olacak. Toplamda 11 tane beze çıktı. Hamurumuzu tepsiye alıp 20 dakika dinlenmelerini sağlayacağım. Üzerini streç veya bir bezle örtüp kurumalarını önleyeceğiz. Daha sonra 20 dakika dinlenmelerini bekleyeceğim. Dinlendikten sonra tabak büyüklüğünde açacağım. Evet, ben açmaya başladım. Bezelerimin hepsini tabak büyüklüğünde açacağım. Hamurun hep kenarına kenarına böyle döndüre döndüre açıyoruz. Ortasına bastırmıyoruz. Çok un serpmeyelim. Ununu ayrıştıralım. Çok un serpince de kuru olur. Hepsini böyle yaptıktan sonra üzerine bir streç, bir bez örtüp 20 dakikada böyle dinlenmelerini sağlayalım ki daha rahat açarız.
Ortalarına çok bastırmıyoruz. Kenarlarına bastırıyoruz. Ortasına çok bastırırsak hamurumuz kalın olur. Evet, tepsi büyüklüğünde açtım. Çok ince bir şekilde açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi elim gözüküyor. Ben ilk yufkamı haşlamıyorum. Yağlamış olduğum tepsiye yerleştireceğim. Siz haşlayabilirsiniz. Evet, kaynamış suyun içerisine bir avuç kaya tuzu ekledim. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra ilk yufkamı haşlıyorum. Haşlama süresi ben 40 saniye tuttum. Siz hamurunuza göre süreyi kendiniz ayarlamalısınız. Daha sonra haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine alacağım. Suyumuz çok soğuk olmalı. Evet, haşlanmış olan yufkamızı soğuk suyun içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir yırtılma olmadı. Yufkamızı tepsiye yerleştiriyoruz. Daha sonra üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımından süreceğiz. Her katına sürmemiz gerekiyor. Diğer yufkalarımızı da aynı böyle haşlayıp soğuk suyun içerisine atıp tepsiye yerleştireceğiz. Sıcak suyumuz azaldığında tekrar kaynatıp üzerine ekleyebiliriz. Soğuk suyumuzu da iki yufkada bir değiştirmemiz gerekiyor. Evet, fırça yardımıyla yağlıyoruz. Yufkamı yağlama işlemi bittikten sonra diğer yufkaları da aynı haşlayacağız. Evet, haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi hiç dağılma olmadı, yapışma olmadı. Çok güzel incecik yufka. Ben elimle suyunu süzeceğim. Siz isterseniz bir kevgirin üzerinde suyunu süzdürebilirsiniz. Ununuz kaliteli ise, hamurunu da güzel dinlendirdiyseniz gerçekten çok güzel yufkalar, su böreği elde edeceksiniz. 5 yufkadan sonra istediğiniz harcı koyabilirsiniz. İster peynir, ister kıyma, nasıl istiyorsanız.
Her katını yağlamayı unutmuyorsunuz. Evet, benim su böreğim bitti. Ben yaptım. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında kızartacağız alt üst ayarda. Evet, su böreğim pişti. Çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Sizler için su böreğinin doku testini yapıyorum. Çok güzel, yumuşacık, peynirli içi. Kat kat. O kadar nefis oldu ki anlatamam. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim.